Şu an öpüşüyor, yanında Türkiye Barolar Birliği Başkanı.
Sakin. Sakin. Geri git.
Başlayalım mı?
Buyurun efendim.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet, bir saniye. Bir saniye.
Tamam.
Canlı yayınlar başladı mı? Tamam.
Flaşlar için.
Büyük geçmiş olsun efendim. İlk duygularınız, ilk cümleleriniz. Buyurun efendim.
Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 6 Ocak 2012 günü hatırlarsınız şöyle demiştim. 26. Genelkurmay Başkanı terör örgütü kurmak ve yönetmekle suçlanarak tutuklandı. Takdir Yüce Türk milletine aittir. Aradan tam 2 sene, 2 ay, 26 ay geçti toplam. Bizi bu cezaevinde 26 ay nefret ve intikam duygularıyla hareket edenler burada tuttu. Benim 26 ay hayatımdan çaldılar. Benim 26 ay hürriyetimden yoksun bıraktılar. 26 ay hürriyetimden yoksun bıraktılar. Ama 6 Ocak 2012 günü söylediğim gibi Yüce Türk milleti oynanan oyunu İddiaların geçersizliğini, bir genelkurmay başkanının ve bir karargahının terör örgütü karargahı ve terör örgütü olarak suçlamanın kabul edilmez bir durum olduğunu, bizlerin darbecilikle hiçbir alakamızın olmadığını yüce Türk milleti kısa zamanda anladı. İşte ben bugün buradaysam yüce milletimin bizlere gösterdiği sevgi ve bizlere verdiği destek sayesinde buradayım. Bu nedenle her şeyden önce burada huzurunuzda yüce Türk milletine en derin şükranlarımı sunuyorum. Bugün benim serbest bırakılmam bir başlangıçtır. Bütün kalbimle ve yüreğimle inanıyorum ki Silivri'de, Hasdal'da, Sincan'da, Maltepe'de benim gibi suçsuz bulunan arkadaşlarım da en kısa zamanda hürriyetlerine kavuşacaklardır.
Mamak'ta.
Mamak dahil. Hadımköy. Bu gerçekleşmez ise bugün benim serbest kalmam, hürriyetimi kazanmamın hiçbir önemi ve anlamı olmaz. Çünkü ben ne kadar suçsuz isem bugün geride bıraktığım Tuncer Kılıç Paşa, Hurşit Tolon Paşa, Bilgin Balandı Paşa, Hasan Iğsız Paşa, diğer tarafta Tuncay Özkanlar ve Doğu Perinçekler de benim gibi suçsuzdur. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim ki bugün benim serbest bırakılmamda kullanılan gerekçeler hepsi için de geçerlidir. Dolayısıyla onların da en yakın zamanda hepsinin bu zindanlarda tutsak tutulan Ve son günlerin deyimiyle kumpaslarla burada tutsak tutulanlar mutlaka ve mutlaka en kısa zamanda hürriyetlerine kavuşacaklardır. Bundan eminiz. Bunu hiçbir güç durduramaz. Cezaevi 26 ay. <laughs> Bu da tarihin garip cilvesi midir ki? 26. Genelkurmay Başkanı <clears throat> 26 ay. Bu da enteresan. Cezaevi ne demek derseniz, cezaevi acı, ızdırap, çile çekmek. Bu bir gerçek. Ama bütün samimiyetimle söylüyorum ki bütün bunlara rağmen şu an içimde hiçbir şekilde nefret ve intikam duygularını taşımıyorum. Çünkü inanıyorum ki nefret ve intikam duyguları duyanlar aslında kendilerini de bir felakete sürüklerler. Nefreti sevgi alt eder. Biz öyle yetiştik. İçimiz sevgi dolu. Aziz milletim, benim ve bütün arkadaşlarımın yürekleri ve elleri tertemiz. Bunun için bütün arkadaşlarımın adına şunu ifade ediyorum. Bizim tek bir isteğimiz var. Adalet. Ve bu adaletin gerçekleşmesinin elbette takipçisi olacağız. Adalet deyince ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ümraniye'de bulunan birkaç el bombasından hareket ederek sanal bir Ergenekon terör örgütü yaratma projesini kimler planlamıştır? Kimler bunu uygulamıştır?
Eğer Türkiye Cumhuriyeti tekrar hukuk devleti olmak durumunda ise bu sorunun cevabı mutlaka bulunmalıdır. Ve bu projeleri yapanlar ve uygulayanlar adil yargılamayla adaletin önüne çıkartılmalıdır. Bunun takipçisi olacağız. Danıştay cinayetini sanal Ergenekon terör örgütüyle birleştirmek, ilişkilendirmek projesi kime aittir? Kimlere aittir? Bunlar da ortaya dökülmelidir. Hesap sorulmalıdır adil şekilde. Eğer Türkiye gerçekten hukuk devleti olmak istiyorsa, Teğmen Mehmet Ali Çevik'e kumpas kuranlar belli. Bunlar cezasız mı kalacak? Asla. Asla. Belli. Teğmen Mehmet Ali'ye kumpas kuranlar mutlaka cezalandırılmalıdır. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti tekrar hukuk devleti olmak istiyor ise, Hanefi Avcı daha ne kadar içeride tutulacaktır? Yani bunu birisi cevap versin. İnsafsızlıktır. Ayıptır. Bunu kimler istemektedir? Yeter artık. Değerli sınıf arkadaşım Hurşit Tolon Paşa, bildiğiniz gibi bir gizli tanığın, sadece bir gizli tanığın ifadesine dayandırılarak menfur zirve cinayetiyle ilişkilendirilmeyi planlayan, uygulayan güçler kimdir? Ne garip tesadüftür ki <laughs> bu gizli tanık da aynı Tuncay Güney'e benzemektedir. Belki bilmeyenleriniz var. Bu zirve cinayetiyle Hurşit Tolon Paşa'nın, değerli arkadaşımın Tek bir gizli tanık ifadesi. İşte bu gizli tanık kimdir? Silahlı kuvvetlerden atılmış bir uzman çavuş. Çeşitli nedenlerle. Ve işin garibi bu da Tuncay Güney gibi bir müddet sonra, tabii olabilir insanları şey yapmak yanlış belki ama bu da Hristiyan olur ve papaz olur. Bu kadar mı tesadüf yani? Bu kadar mı tesadüf? Kimler oynamaktadır bu oyunu? Eğer Türkiye Cumhuriyeti tekrar hukuk devleti olmak yolunda adım atmak istiyorsa bunun da cevabı verilmesi lazım. Balyoz davasında 51 numaralı hard diskin TÜBİTAK dışında başka bir araştırma kurumu bilirkişi tarafından incelenmesi için yırtılmıştır adeta. Niçin bunun önü kesilmiştir? Kimler bunun arkasında? Mutlaka bulunmalıdır eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devleti olmak, tekrar hukuk devletine dönmek istiyor ise. Ve işin en vahimi, bugün çeşitli arkadaşlarımız, belki hepsinin ismini burada sayamayacağım. Muzaffer Tekin, Kemal Alemdaroğlu, efendim Levent,
Doğan Temel Balyoz'da. Balyoz.
Doğan Temel, çeşitli arkadaşlarımız, Serdar Öztürk, bunlar hastadırlar. Morale ihtiyaçları vardır. Ama bu hakimlerde vicdan yok. Kim ne derse desin, ben bunların vicdan taşıdığını inanmıyorum. Bu hasta insanların morale en fazla ihtiyaç olduğu anda bunların hala tutukluk devam kararı alanlarda arkadaşlar vicdan olur mu? Vicdan yok be adamlar. Sizde hiç Allah'tan da mı korku yok?
Levent Göktaş gözünü kaybetti.
Tabii efendim,
Levent Göktaş gözünü kaybetti. Bir gözü.
maalesef çok arkadaşlarımız var.
Bugün, dün elbette Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde önemli bir olay yaşanmıştır. Dün çıkarılan bir kanunla bu özel yetkili mahkemeler bir çukura gömülmüştür. O çukurdan nasıl çıkacaklar bilmiyorum. Bu özel yetkili mahkemelerin bu çukura gömülmesi tabii ki elbette Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokrasi yolunda bir adım ileri gitmesinde büyük bir katkı olmuştur. Büyük bir adım olmuştur. Bunun da altını çizmek isterim. Son olarak söyleyeceğim şudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhuriyet tarihinin en kritik dönemlerinden birisini yaşamaktadır. Özellikle yargı alanında maalesef bütünüyle altını çiziyorum. Tümünü suçlayamayız. Bütüyle ayakta kalan bir tek kurumdur. Anayasa Mahkemesi. Bu süreçte Anayasa Mahkemesi'nin tarihi bir yükümlülük ve sorumluluk yüklendiğinin bilincindeyim. Umuyorum ve inanıyorum ki Anayasa Mahkemesi bugüne kadar almış olduğu doğru kararlarla tarihe not düşen durumunu bu önümüzdeki zor dönemde de başarı ile sürdürerek Türkiye'nin bir an önce demokrasiye dönmesinde önemli bir rol oynayacaktır. Bu zor günlerde elbette bütün milletimiz bizimle bu acıları paylaştı. Elbette. Yakınlarımız, ailelerimiz acı çekti. Ama onların yanında bir de şu anda olduğu gibi iki yanımda bir yerde hocam Türkiye Barolar Birliği Başkanı
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
sağımda, solumda avukatım
Avukatlar kızlarımız burada.
İlkay Sezer, avukat kızlarımız.
Kızlarımız.
Onların bu süreçte bizlere sağladığı katkı için burada bütün Türk milletinin huzurunda her zaman bizim yanımızda oldular. Her zaman bize destek verdiler. Onlara da sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olun.
Biz tek bir şey istiyoruz, adalet istiyoruz. Ve bu adaletin gerçekleşmesi için görev başında nasıl mücadele ettiysem, burada 2 yıl içerisinde nasıl mücadele ettiysem, dışarıda bulunduğum sürede de aynı şekilde mücadeleme devam edeceğim.
Bravo.
Ta ki son arkadaş buradan çıkıncaya kadar. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Soru almayacağım.
Soru almıyoruz arkadaşlar.